İçişleri Bakanlığı tarafından koronavirüs tedbirleri kapsamında bu akşam saat yirmi birde başlayan sokağa çıkma kısıtlaması pazartesi sabah sıfır beşte sona erecek. Bu kapsamda belirlenen iş yerleri sokağa çıkma kısıtlamasından muaf tutulurken fırınlar da sokağa çıkma kısıtlamasında faaliyet gösterecek. Vatandaşlar belirlenen saatlerde kendilerine en yakın ekmek büfesi ya da fırından ekmeklerini temin edebilecekler. Konuya bağlı olarak açıklamalarda bulunan fırıncı esnaflarından Alaaddin Palalı hafta sonunda hizmet vereceklerini belirtti.
Şimdi biz geçmiş geçtiğimiz süreçte vatandaşa hizmet için kapı kapı, sokak sokak ekmek dağıttık. Ama bundaki süreç yakın yerlerdeki bakkallardan, marketlerden, fırınlardan vatandaşlarımız sosyal mesafe kurallarına uyarak, işte maskesini takarak marketlerden ve fırınlardan alışverişlerini yapacaklar. Bizler tabii yirmi dört saat vatandaşlara hizmet etmek için hizmetindeyiz vatandaşımızın. Önemli olan kendilerinin bu süreçte e, sosyal mesafeye dikkat edip canlarını güvenli bir şekilde e, sağlamaktır. E, bizler de e, fırıncı, Kahramanmaraş fırıncısı olarak sokağa çıkma yasağında vatandaşlarımıza hizmet etmek için sokağa çıkma kısıtlamasında vatandaşlara hizmet etmeye çalışacağız.